Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda böyle shaggy tarzı bir paspas, halı yapımında kullanabileceğiniz çalışmanın nasıl yapıldığını sizlere anlatmak ve paylaşmak istiyorum. Umarım sever ve beğenirsiniz arkadaşlarım. Böyle gayet güzel ve yumuşacık bir dokuya sahip. Bakın şöyle yere koyalım. Şöyle. Şimdi bunu yaparken bir halı kaydırmaz kullandım alt zemininde. Kalın bir halı kaydırmaz ve iğne yardımı ile yaptık arkadaşlarım. Dilerseniz bunları kesebilirsiniz ama böyle de gayet güzel göründüğünü düşündüğüm için böyle bırakmak istedim. Başka bir çalışmamızda onu da yapalım inşallah. Şimdi hemen yapımına geçmek istiyorum arkadaşlar. Evet, dediğim gibi iğneye ihtiyacımız var. Ben Alize Burcu'nun Batik'in böyle bir ipini kullandım. Dilediğiniz her türlü ipi kullanarak yapabilirsiniz. Evde arta kalan iplerinizden, lif iplerinden, her birinden yapabilirsiniz arkadaşlarım. Şimdi ilk olarak giriş yapıyorum ilk yerime şu şekilde. Ve bunu tutuyorum arkadaşlar. Arkası da bakın bu şekilde arkadaşlarım. Düğüm atmıyorum ki böyle çıkma yapmasın. Bu mesela fazla kalmış burada. Bu şekilde bir görünüme sahip. Zemine direkt yere bu kısımları geleceği için herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Yani kaymayacaktır. Yapacağınız halı ya da paspas ya da işte ne olarak kullanacaksanız. Şimdi ikinciyi yaparken hemen ikinci delikten giriş yaptım bu şekilde. Şöyle çekiyorum. Burası kenar olduğu için arkadaşlarım. Bir de halı kaydırmazımızın burası biraz kalın olduğu için şu şekilde tutuyorum ve çekiyorum ilkini. Sonra bu ipimi bakın bu şekilde aldım ve hemen yanındaki yerden giriş yapıyorum. Şu şekilde çeviriyorum ve burayı bu şekilde yapıyoruz. Sonra yine aynı, bakın şöyle aldım.
Bunu üstte birleştireceğiz şimdi. O ilk yer diye o şekilde oluyor. Daha sonra düzeliyor arkadaşlarım. Şöyle hemen bir yana kayıyoruz. Bu şekilde yaparak devam edeceğiz. Daha sonra biraz daha yapalım. Birkaç tane daha. Bakın bu kenarı bu şekilde oluyor. Sonra şimdi üzerinden bir daha geçtiğimiz zaman düzeliyor arkadaşlar. Burada olduğu gibi. Bakın. Şöyle göstereyim burayı da. Tabii farklı şekillerde ya da hiç yapmadan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu çevirmeyi yapmadan da devam edebilirsiniz. Burayı farz edelim, geldik buraya kadar. Sonra geri dönüyorum. Şu şekilde aldım ilkini. İpim önde, bakın her aradan giriş yapıyorum ve çekiyorum. Arkadan alıyorum arkadaşlar şu şekilde. İpim önde. İğnem arkadan giriş yapıyorum, önden çıkartıyorum. Şöyle yakından göstereyim. Bilmeyen arkadaşlarım için bu kadar detaylı anlatmak istiyorum. Şöyle çekiyoruz ve burayı tamamlıyoruz. Açtım bakın o iki araya. Aradan giriş yapıyorum. Kenarı da böylelikle düzelmiş oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi buradan biraz anlatayım sizlere. İpimi buraya geldim. Şu şekilde baş parmağımla vereceğim arkadaşlarım bu şeyini, yükseltilerini. Şu şekilde ilkinden giriş yapıyorum bakın. Birinciden ve ikinciden. Birinciden giriş yapıyorum, ikinciden çıkartıyorum. İpim de bu şekilde duruyor. Şöyle çektim. Bu baş parmağım kadar bunlarda. Şöyle göstereyim sizlere. Baş parmak kadar büyüklüğü var. Daha sonra bunu yaptıktan sonra bunu bırakmıyorum bakın. Hemen yanından, bir yanından şuradan giriş yapmıştım. Bir yanından giriş yapıyorum. Buradan çıkartıyorum. Şöyle iyice açayım. Bunu ben çıkarttım ama çıkartmaya da bilirsiniz. Yani böyle de tutabilirsiniz. Bakın şöyle çektim.
Ve birinci yerimi yapmış oldum. Şimdi bakın baş parmağımı hemen böyle alıyorum. Şuradan iyice net göstermek istiyorum sizlere. Buradan giriş yaptım. Şuradan çıkartıyorum. Hiç yer atlamamış oluyoruz arkadaşlar. Şu şekilde aldım. Sonra tekrar hemen yanındakinden ve diğerinden bu şekilde çekiyorum. Bakın böyle oluyor. Şimdi biraz sıkılaştırdım. Yine baş parmağımı bakın bu şekilde tuttum. Bir aparat yardımı ile de bunu yapabilirsiniz. Yani yaptığınız bu şeyleri herhangi bir şeye de takabilirsiniz. O şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle lif iplerini 3-4 kat yapıp yine bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın hemen buradan çıkartıyorum ve böyle devam ediyoruz buraya. Şimdi ipimiz bitti. Çok iyi oldu. Bunu da size göstermem iyi olacak. Şöyle giriş yaptım. İpimi alta itekliyorum. Bu şekilde ve arkasını çeviriyorum arkadaşlar. Şöyle şuradan ilerliyorum bir miktar. Yani şöyle iğnemi ilerletiyorum. Çekiyorum ve kesiyorum. Böylelikle arka kısmında da ip çıkmaz, gözükmez da gayet güzel durur arkadaşlar. Bakın bu şekilde yapıyoruz. Şimdi devamında da aynı şekilde hemen biraz ip takalım. Evet, ipimi taktım. Şöyle iki ucunu bir araya getiriyorum. Bilmeyen arkadaşlarım için bu. Özellikle belirtmek istiyorum. Bilen arkadaşlarım illaki biliyordur. Şöyle yaptım bakın. Şimdi arkadan giriş yapıyorum yine. Bu yürüdüğüm yerler var arkadaşlar. Düğüm atmamak için yaptığımız bir şey. Bakın şu şekilde girdim. Son yerim burası. Buradan iğnemi çıkartıyorum ön tarafa. Bakın. Ve yavaşça çekelim ki bu arkadaki çıkmasın, gelmesin önümüze. Şöyle tutalım.
Şöyle yavaşça çekiyorum ve bırakıyorum. Bunu daha sonra keseriz arkadaşlar. Şimdi yine aynı şekilde baş parmağımızı koyduk ve buradan ve buradan giriş yapıp çekiyoruz. Sonra da buradan diğerini bağlama işlemini yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Bunu yaptıktan sonra kenara gelmiş olduk. Hemen bir diğer sıraya geçiyorum. Diğer sıraya geçtiğimde yine bakın kenar olarak düşünün. Şu şekilde alıyorum ilkini. Buraya bir çıkıyorum önce. Daha sonra sardım. Bakın şuradan ve şuradan aldım, çekiyorum. Sonra bir daha aynı şekilde buradan ve buradan çekiyorum. Bunu buraya düğümlemiş oluyorum. Şimdi tekrar koydum ve diğerini de yapıyoruz bu şekilde. Son yerimi de aynı şekilde yapıyorum arkadaşlarım, bakın. Ve buradan alıyorum. Bu kenarından hemen şu şekilde diğerini yaptım. Şimdi bakın şurada açıklıklarım var. Hemen bunları da bu şekilde giderek şu kenardaki ilk yaptığımız yer, oradan da bir alıyorum bu şekilde ve tekrar geri dönüyorum. Kenar kısımlarında bir daha gidip gelelim arkadaşlar. Kalın olduğu için kapatmayabiliyor. İpiniz kalınsa kapatır ama biraz ince ise birkaç defa gidip gelip bu şekilde kapatabiliriz. Şimdi diğerine geçerken bakın yine aynı şekilde çarpılar yapıyorum.
Ve bu boşluğu kapatmış oluyorum arkadaşlarım böylelikle. Sonra tekrar yine az önce yaptığımız gibi bakın böyle yaparak devam ediyoruz. Şöyle tutalım. Evet. Bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Dediğim gibi isterseniz bunları kesebilirsiniz. Kesmeden de kullanabilirsiniz. Ve böyle bir güzellik meydana getirmiş olursunuz arkadaşlarım. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun arkadaşlar.